Bugün Heybeliada'ya geldik. Şehir hayatından biraz uzaklaşalım. Şöyle bir sessizlikte yürüyelim dedik.
Şehir hayatıyla ilgili ne düşünüyorsun Hamza?
Abi şehir hayatı bizi
Gelmiyor.
bize gelmiyor ve bizi zincirliyor biraz ya.
Evet evet doğru diyorsun.
Yani
Yani ama zincirlemekten kastın ne gibi? Yani iş hayatına mı bağlıyor, kendine mi bağlıyor, kendine vakit ayıramadığı anlamına mı geliyor?
aslında bizi köleleştiriyor. Yani hayatın akışına o kadar hızlı bırakıyor ki bizi. O hızla gerçekliği unutuyoruz. Yavaş yaşamak lazım abi bak. Heh, bir kafamızı kaldırıp manzaraya bakıyoruz. Ama şehirdeyken bunu yapamıyoruz işte.
Zaten şehirde başını yukarıya kaldırdığında koca koca binalar görüş alanını daraltıyor.
Aynen öyle. Bazen insanın kendi sesi bile insanı rahatsız ediyor. Şimdi farkına vardım bunun. Şöyle bir oturup çekelim dedik bu kareyi, manzarayı. Ve sustuk. Farkına vardım. Bizim sesimiz dahi kendimizi bazen rahatsız edebiliyor. Evet, yürürken dikkatimizi çekti. Gördüğünüz gibi Arapça harflerle yazılmış bir yazı var. Tam olarak ne yazıyor çözemedik. Ama Hicri takvimle bin üç yüz senelerinde yazılmış olduğunu biliyoruz. Muhtemelen Osmanlı zamanından kalma. Osmanlı Türkçesiyle yazılmış olabilir. Belki sure içeriyordur. Çünkü başında zaten Bismillahirrahmanirrahim bir şeyler yazıyor. Böyle devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada da bir Hristiyan mezarlığıyla karşılaşıyoruz. Okuduğum kadarıyla ve yazdığı kadarıyla da Ortodoks mezarlığı. Türkçeleştirip yazdıklarına göre Heybeliada Rum Ortodoks mezarlığı diyor. Bunu da görmüş olduk burada. Sen ne diyorsun Muhammed abi?
Zamanında yapmışlar işte. Çok iyi, sembolik olarak bayağı güzel. Zaten o yıllarda yaşasak bizi de muhtemelen çarmıha girerler.
Yeter artık ya, tamam.
Ne olacaksa olsun ya.
Şöyle.
Let it happen ya.
Kimse üstüne alınmasın, dini değerlere saygımız var. Kusura bakmayın yani rahatsız olan varsa.
Bu yokuş kasları çok zorlamadığın sürece kondisyon anlamında inanılmaz bir yokuş.
Bu arada sporun nereden geldiğini biliyor musun abi? Aslında. Yani aslında kölelikten geliyormuş spor.
Çok eski zamanlarda Yunan imparatorlar, ülkeler o zamanlarda arenalar kuruluyor falan filan. İmparatorlar eğlensin, halk eğlensin diye insanları, köleleri daha doğrusu birbiriyle dövüştürüyorlar özgürlüğüne kavuşması için. Bir sürü spor türü ortaya çıkıyor. Mesela en güzel örnek de şudur. Maraton koşusu aslında tam bir eziyettir insana. Yani spor olmuş sonra ama aslında bir kölelik yani bu.
Ortaya çıkışı olarak.
Tabii. Ve ortaya çıkışı da şöyle. Maraton diye bir şehir vardır aslında. Bu maraton şehrinden başlayan koşu imparatorun ayağına kadar gider. Bütün köleler bu yarışa katılır. Kazanan da özgürlüğüne kavuşur diye anlatılıyor. Böyle bir olay var büyük ihtimalle gerçek. Tam hikayeyi tam olarak doğru bilmiyor olabilirim ama maraton şehri olduğunu ve koşunun orada yapıldığını biliyorum. kırk iki buçuk kilometre de oradan geçtiğinde kölelerin özgürlüğüne kavuşması için yaptığı bir koşuydu o.
Evet Hamza, dik yokuşu bitirdin. Ne diyorsun?
Vallahi güzel bir manzara var abi, bayrağımız da burada. Çok iyi şu an yani. Ama çok iyi vurdu harbiden güneş. D vitaminimizi alalım. Doğru değil mi? D, D vitamini.
D vitamini.
Oo. <laughs> Evet, şöyle bir yürüyelim dedik. Normalde buraya yazın gelmiştik arkadaşlarımızla. O zamanlarda çok güzeldi. Hatta çadır kurup kalsak mı diye bir düşündüğümüz oldu. Çok güzeldi çünkü. Bu sefer de kışın bir gelelim, görelim dedik. Hatta kar yağıyordu aslında ama durdu. Yazın olduğu kadar kışın da gayet güzel. Şöyle bir oh, yapmak lazım.
Ne diyorsun Hamza?
Ömrümüzün aslında tamamının geçtiği yer. Bir beton yığını.
Evet. Ben bir yazı okumuştum. Bunun doğru olduğunu da katılıyorum. elli sene önce insanların daha mutlu ve daha huzurlu yaşadığını okumuştum. Nedeninin gerçekten daha az betonlaşmış bir hayatta yaşadıklarından kaynaklandığını söylüyordu yazı. Ve sonra araştırdım ben, beton yığının aslında e, moleküler ve yapısal olarak da insan bedenine, yani herhangi bir canlı bedenine çok uygun olmadığı söyleniyordu.
Kesinlikle.
Zaten insan atomlarından da kaynaklı bir enerji olduğu için beton yığını aslında o enerjiyi
Tabii tabii. Zaten biz şehirleşmeye, barınmaya karşı değiliz. Aşırıcılık biraz. Aşırıcılık. Şuna bakar mısın? Bu kadar bina neden? Veya neden İstanbul? Başka bir şehir yok mu? Neden herkes burada? Aşırıya kaçıyoruz. Ayıp ediyoruz biraz. Kendimize ayıp ediyoruz. Başkasına değil. Yaptığımız kendimize zarar. Baksana şuraya bak ya. Bütün finans merkezi aha şurada bak. Şu, şu kadar bir alanda. İç içe. Bitişik. Şöyle bir yerde yaşıyoruz işte. Hiçbir şeyin farkına varmadan.
aslında zaman zaman beton yığınlarından uzaklaşıp buralarda olmak, doğanın içinde olmak, yani bundan bahsediyorum.
Baksana abi, evet. Kesin.
Biraz daha sakin bir hayat yaşamamızı belki sağlayabilir, bilmiyorum.
Baksana abi, sopamızı hemen elimize aldık.
Evet, fark ettim, sen hemen kendine bir baston ayarlamışsın. Hamza şunu ne? Şu arı kovanı mı?
Abi arı kovanı.
Hamza şuradan uzayalım ya. Boşver gel.
Abi bir dakika.
Şuraya doğru gidelim.
Bence de. Abi şuranın güzelliğine bir bakar mısın? Lütfen. Böyle bir manzara. Yani söz söylenmez. Şuraya bakınca aklıma o kadar çok şey geliyor ki. Bir de şehir hayatına bak. Yani bizi nelerden alıkoyuyor görüyorsun yani. Her şeyimizi alıyorlar biz. Biraz da hayvansallaşmak lazım ya. Bırakın bizi doğaya salın. Başka bir şey istemiyorum. Yani seslenmek istediğim bir yerler var. Hatta şu toprağa bak, şu ağaca bak, yeşilliğe bak ya. Yani şehir hayatında bize ne veriyor? Bizi beton yığınlarının arasına alıyorlar ya. Yeter artık yani.
Şehir hayatına gittiğinde başını göğe kaldırdığında ne görüyorsun? Bulutları görebiliyor musun gökyüzünü açık bir şekilde?
Hayır, bizi onları bile alıkoydular bizden ya. Kafamızı kaldırıp baktığımızda beton yığınından başka bir şey görmüyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Şu toprağa bir bak, bir hisset ya.
Yok.
Bir şöyle başını kaldır, gökyüzüne bak, için açılsın. Ama şehirde bu yok ki. Kafanı kaldırıyorsun, daha da çok yere gömülüyorsun. Abi biz zaten buradan geliyoruz ya.
Hah.
Buradan geliyorsak buraya gideceğiz ya. Bizi bak, bunların hepsi neyse.
Aynen öyle. Fenerbahçe'yi yıkmaya çalışıyorlar.
Baksana tablo gibi duruyor şu bulutlar falan. Sanki biri çizmiş. Çok hoşuma gitti. Çok net.
Şimdi az önce daha doğrusu mola verdik, biraz oturduk. Birkaç atıştırmalık almıştık, onları yedik. Sodamızı falan içtik. Çok güzeldi, sessiz sakin. Şimdi de burada güneş batıyor. Çok güzel bir görüntü. Onu izliyoruz. Şöyle bir durduk, sakin sakin. İzliyoruz. Çok iyi. Bu arada oturunca da soğuk bir vurdu bizi.
Soğuk olduğunu ben de oturunca fark ettim.
Evet, şimdi fark ettik.
Serin değil mi?
Bayağı serin abi ya, oturduk ya.
Evet. Yürürken ben de fark etmemiştim.
Bir soğuk oldu.
Oturunca bayağı bir soğuk olduğunu fark ettim. Ne diyorsun Hamza? Ne düşünüyorsun? Güzel oldu değil mi?
Vallahi abi çok güzel oldu. İyi ki gelmişiz buraya. Buranın havasını aldık. Çok iyi oldu yani. Aman abi. Bak ayağın bizim yanımızdakiler devrilmez.
Orada bir ayağım tökezledi.
Aman abi bak. Zaten yaşlı başlı adamsın şimdi. Başımıza iş almayalım bu ormanda yaşlı başlı adamı öldürdü diye üstümüze kalacaksın.
Beni konuş. <laughs> beni, beni konuşturma.
Tövbe estağfurullah. Abi nereye gidiyorsun bak.
Şu dala çarptım ya şuraya.
Bayağıdır da insan görmüyoruz. Kendimizden başka.
İyi oldu ama insan aynen görmeye de.
Çok iyi oldu derken baksana. Bu kadar, bu kadar, bu kadar şomazlık şaka mı acaba?
<laughs> Şu, şu.
Abi bak yalnız. Oo, şuraya bir bak abi. Turuncu turuncu güneş. Abi <laughs> manzarayı falan çeksene bak. Ağacın arasından yakala güneşi bak. Gözünü seveyim bak. Patlıyor ya. Turuncu oldu güneş. Çok iyi. Yalnız harbiden şaka maka çok güzel gözüküyor. Hoşuma gitti turuncu. Az sonra batacak. Karanlığa gömüleceğiz. Hadi bakalım. Evet abi. Hep ben konuştum. Biraz da sen bahset. Ne düşünüyorsun? Şehir hayatıyla ilgili falan.
Neyle? Şehir hayatıyla ilgili.
Aynen.
Oğlum konseptte benim konuşmam yoktu. Ben seni kırmıyorum.
Nasıl ya?
<laughs> Benim anlatabileceğim bir şey yok. Senin şehir hayatı dediğin iğrenç gösterişin, egonun, kibrin olduğu, sonradan görmelerle dolmuş iğrenç gece mekanları.
Şunu versene bir.
Bütün neyi?
Biraz da ben seni çekeyim.
Ben yok.
Kameraya konuş. Abi gözünü seveyim.
Ben yok. Ben sana dediğim gibi anlatıyorum. Yani senin şehir hayatı dediğin
Maskenin altında gizlenme abi. Sen V for Vendetta değilsin ha. Hadi.
yok ya. Ben anlatıyorum sadece yani.
Dinliyorum evet.
Şehir hayatı dediğin öyle bir yer yani artık.
Tabii biz belki de şundan dolayıdır. Yani biz İstanbul'un şehir hayatını görüyoruz. İstanbul'un şehir hayatını e, konuşuyoruz.
Doğru.
Ben geçenlerde mesela Samsun'daydım. Samsun'un aslında baktığın zaman oradaki şehir hayatı da aşağı yukarı böyle, çok bir farkı yok. Ama nerede beton ve nerede insan varsa orası aslında çok da iç açıcı, huzur verici olmuyor.
Evet.
Ya ben zaten yaşamın huzur barındırdığını da düşünmüyorum. Huzur, insan huzur arıyor, huzur arayarak yaşıyor ve huzuru mezarda buluyorsun. İşte bence çoğu insan belki de oh be diyor yani. Çünkü çok ölümden bize hep böyle korkutucu anlattılar. Yalnızlıkla ilgili anlattılar. Dini olarak da öyle bu arada. Yani bize hep ölümü korkutucu anlattılar. Yani bu, bu sadece İslam dini için değil, bu bütün dinler için böyle. Ölüm dediğin son. Ya belki de insanları ölümün korkutmasının nedeni bir son olduğu için korkutuyordur. Çünkü son genelde korkutucudur. Evet doğru, son yeri geldiğinde de bir başlangıçtır, başka bir başlangıçtır diyorlar ama bilmiyorum. Yani belki de dediğim gibi insan hep huzuru arıyor ve huzuru mezarda belki de, bilmiyorum. Yani iç karartıcı konuşmak istemiyorum. Aslında bu sebepten konuşmak istemiyorum. Sadece bunlar benim fikirlerim. Çünkü yaşama bir baksana ya, yaşamı en azından bizim coğrafyamızdan bakalım. Bunu Türkiye olarak söylemiyorum. Bu coğrafyada yani sürekli kan dökülüyor. Sürekli bir savaş, sürekli bir acı. Abi ne yapacağız şimdi? E diyorsun ki Finlandiya'ya gidelim. Finlandiya'ya bakıyorsun. Tamam, e oh mis. Ama Finlandiya'nın da kendi içinde problemleri var. Halkı kendi içinde mücadele veriyor. İçsel varoluşsal sancılar çekiliyor bu sefer de. Amerika diyorsun ama Amerika'da bir şehir hayatı. Çok karışık bir yer. Kırsalına gideyim diyorsun. E kırsalında bu sefer her yer kartel. Yani ne bileyim. E Norveç diyorsun. Norveç'te yaşayanın da kendince işte problemleri var. Bilmiyorum, ben yaşamın aslında çok da huzur verici bir yer olduğunu zannetmiyorum. İnsana huzur veren en iyi yer bence sadece doğa. Doğada dünyanın neresinde olursa olsa fark etmez. Biz şu anda tamam Heybeliada'dayız. Evet, çok huzurluyuz. Yeşilliğin içindeyiz. Çıt yok.
Ve bence biraz da anı yaşamaktan bahsetmek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yaşam. Çünkü geleceği düşünürsen
Evet, evet bu sefer içinde bulunduğun an biraz, evet.
yok oluyor. Geçmişi düşününce de öyle. Anı yaşamak lazım.
Anı yaşamak lazım.
Gelecek ve geçmiş kaygısıyla kendimizi bitiriyoruz.
E, bulunmayanı bulmak için denenmeyeni denemek lazım. Tabii bunun konumuzla çok alakası yok ama güzel bir söz. Ya bir de şimdi köy hayatında mesela ya da doğal yaşamı da çok övüyoruz ama bak ben geçenlerde Samsun'daydım. Ya dedim ki abi İşin ciddi tarafından bakınca yol ikiye ayrılıyor bu arada. Soldan gidelim gel. Her zaman sol yapalım. Yani doğal yaşamı çok istiyoruz ama onun da kendine zorlukları var. Abi kar bir yağıyor, yollar kapanıyor ya. Bak mesela bu sefer o da huzurlu gelmeyecek.
Tabii ki de. Şu an biz böyle konuşuyoruz şehirde büyüdüğümüz için. Belki köyde büyüseydik şey derdik ya anasını satayım şehirde de olsaydım da rahat erseydim.
İşte heh. Köydekiler niye o zaman şehirleşmeye kaçıyor? İşte bak ben sana diyorum, huzur dediğin olay yani yok abi öyle bir şey.
Değil mi? Yani
Sadece çünkü ben sana dediğim gibi, çünkü insanız çünkü biz.
bu arada ben oraya gittim, içine falan girdim.
Allah Allah. Ruhban okulu nasıl girdin?
Ruhban okulu. Tabii tabii.
Hristiyan mısın nesin?
Sıraları falan. Ben aslında orada okudum değil mi?
Sen ajansın değil mi?
Reenkarnasyon falanım ben.
Sen yalansın ya.
Bu arada merdiven gördük. İnelim dedik.
Evet.
Ama siz yapmayın çünkü inmek çıkmaktan çok daha zararlıymış. Bu bilgiyi de böyle söylemiş olalım.
Açıyı bulamadım. İnmek?
Çıkmaktan daha zararlı dizler için.
Hmm.
Yani inmeyin, çıkın.
O zaman sen in. <laughs> Hayır, evet. Düşersek kaldırır mısın onu?
Abi neden düşeriz?
Yeniden kalkmak için.
Hadi bakalım. Ben de bunu hala götürüyorum artık. Şurayı bırakmak lazım.
Onunla vedalaştın, aynen öyle.
Veda ediyorum.
Bu ever fell.
Hadi bakalım.
Hadi see you later.
Kendine iyi bak dost. Bak bir kömür kokusu geliyor ha. Soba yanıyor soba.
Hmm, evet çok iyi kokmuyor mu bu arada?
Çok güzel.
Abi bu nedir ya?
Ha, İnönü Vakfı diyor.
Hmm. Ne diyor?
Vay, Atatürk tarafından ev eşyaları hediye edilmiş.
Evet. Baksana çok iyi. Şurada ne yazıyor?
Müze olmuş abi, müze.
Öyle mi?
Bu arada tadilat varmış şu an.
Onu... Hadi be. iki Ocak mı diyor?
Yarına kadar.
sıfır bir sıfır iki diyor oğlum.
Aynen. Pardon. Şu an o zaman.
Ocak iki. Ocağın ikincisine birine kadar.
Hayır abi bir dakika. yirmi dokuz on bir. Hayır abi ikinci ay diyor.
Tamam. Ha, Şubat.
Şubat.
Tamam tamam okey.
Şubat'ın biri.
Doğru doğru doğru.
<laughs> Evet, hiç girmedim ben.
Buraya geliriz bu arada. Ya biz de bunu nasıl okuyamadık ben anlamadım. Yorulduk mu? Ne oldu acaba? Evlere bak.
Evet. Bugün harika bir gün oldu. Bol bol sohbetli, muhabbetli. Çok güzel bir gündü. Gezmeli, dolaşmalı. Yeri geldi mi oturduk, yeri geldi mi yürüdük, yeri geldi mi konuştuk. Ve video dışında da bol bol sohbet ettik. Muhammed abimle sağ olsun. Harika bir gündü diyebiliriz kesinlikle. Şimdi de vapurda dönüyoruz. Bu kadar. Sen bir şey söylemek ister misin abi?
Hayır, söylemek istemiyorum abi.
Evet, bol bol konuştuk biz çünkü.
Hayır, daha ne diyeceğim?
Bu kadarı yeterli. Şu an dönüyoruz.